Arkadaşlar merhaba. Migros'un bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil arkadaşlar. Biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın hem bir önceki çeyreğe göre kısalmış ee, sevgili arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Yok. Herhangi bir açık yokmuş. Zaten konsinye çalışıyor. Ne açık olacak? Net borca bakalım. Evet, net borç bir önceki çeyrek bir milyar beş yüz seksen beş milyon nakiti varmış. O gitmiş, üstüne beş milyar sekiz yüz elli dokuz milyon borca girmiş arkadaşlar. Ama borç e, oranı nasıl? E, öz kaynakların yüzde dokuz nokta ikisi. Bu, bu da çok büyük bir rakam değil arkadaşlar. Şirketin büyüklüğü düşünülürse. Nakit akışları olumsuza dönmüş. E, bu iyi bir şey değil. Bu negatif bir şey yani, nakit akışlarının negatif dönmesi. Ne anlama gelir bu? Yaptığın karlar fiktiftir yani. Ya veresiye satmışsındır, karı kasaya koymamışsındır ya da e, sevgili arkadaşlar karların fiktiftir yani kağıt üzerindedir. Böyle yeniden değerlendirme ya da parasal kazanç gibi. E, bu nedenle nakit girişi olmaz. Nakit akışı da negatif olmuş olur. Bu da hoş bir şey değil tabii, nakit akışının negatif olması. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Bakalım, rutin dışına çıkan yok. Bir rutin dışına çıkan yatırım yok. bir milyar beş yüz yetmiş beş milyonluk bir çıkış var. E, maddi ve maddi olmayan duran varlık alımında ama bu ortalamanın üzerinde değil. Yani bu çeyrek yatırım yapmış diyemeyiz. Bir önceki çeyrek diyebilirdik ama şu anda bunu diyemiyoruz yani. Stoklara bakalım. Stoklar yüzde altı nokta on dokuz oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu stabil, yedi yüz sekiz milyon artısı var. O da öz kaynakların bir nokta birine denk geliyor. Çok büyük bir şey değil. Dövizdeki dalgalanma şirketi çok da etki etmez arkadaşlar. Evet, etkinlikler yüz üzerinden kırk beş aldı bende. Çünkü nakit akışları zayıf. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki kırmızı rakamlara bakalım. Bu ne anlama geliyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki aynı çeyrekle performansını ölçüyor. Örneğin mesela hasılata bakarsak altıda bir bakalım. altıda ne olmuş? Ee, bin üç yüz on üçten yüz on üçe düşmüş. Yani yüzde doksan bir düşmüş. Çok büyük bir düşüş değil mi? Düşüş sürmekle beraber düşüş hızı azalmış. Geçen yıl bu zamanlar <coughs> her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yüz otuz sekiz nokta iki oranda hasılat yaparken şu anda bu oran yüz yirmi üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrek yüz altmışmış. Bu her iki çeyrekten de olumsuz olmuş. Hasılatta erime devam etmekte arkadaşlar.
Favök'e bakalım. Favök geçen yıl bir altmış beşten beş nokta seksene yükselmiş ama bir önceki çeyrek on kırk dokuzmuş. Bu geçen senekinden iyi ama bir öncekinden de kötü olmuş. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kar geçen sene üç nokta otuz e, net kar elde ederken şu anda da bir nokta elli altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek bir nokta doksan altıymış. Bu da ilk çeyrekten kötü olmuş. Ee, sevgili arkadaşlar. Öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl on dokuz nokta altmış dokuzdan eksi bir nokta yetmişe yükselmiş geçen senekinden iyi ama bir öncekinden bir hayli aşağıda. Bir önceki çeyrek yüzde on yedi nokta yirmi dokuz büyümüş. Şimdi burada soru şu. Eğer sen kar yapmışsan değil mi? O karı kasaya koyman lazım yani değil mi? Ama kar kasaya girmemiş. Çünkü öz kaynaklara etkisi olmamış karın. O zaman kar, kar da fiktif değil mi? Yani kar varsa kar nerede? Değil mi? Kar kasaya girmesi lazım. Ama girmemiş. Öz kaynaklar küçülmüş. Ee, sevgili arkadaşlar. Bu da karların fiktif olduğunu gösteriyor bize. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen sene yüz on sekiz nokta birden yüz yetmiş yedi nokta yediye yükselmiş. Ancak bir önceki çeyrek yüz seksenmiş. Ee, geçen senekinden oldukça iyi, bir öncekinden kötü. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı iki altmış altıymış. Şu anda on altı kırk iki, en düşüğünün altı nokta on iki katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan yediymiş. Şu anda bir kırk dört, o da en düşüğünün bir nokta kırk sekiz katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi dört yirmi dokuz. Bunun biliyorsunuz iki on beş ideali. iki on beşi geçti mi e, yüksek arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde elli nokta seksen. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para kırk altı milyar yedi yüz yetmiş milyon. Bu da az bir para değil. Fiyat hareketine bakarsak altı yüz lira zirvesi, zirvesinden yüzde on beş nokta yirmi beş aşağıda. Bir yıl önce dört yüz seksen dört liradan alan arkadaş yüzde beş kazanmış ki enflasyonu düşünürseniz ciddi oranda zarar etmiş. Bir önceki çeyrek beş yüz doksan beş nokta elliymiş. Oradan alan da yüzde on dört nokta altı zarar etmiş. Şu anda bilanço geldiğinde beş yüz bir liraymış. Oradan alan yüzde bir buçuk kar etmiş arkadaşlar. Yani ivme yukarı doğru. Şimdi buraya kadar bu bilanço anlattık. Etkinlikleri, faaliyetleri, çarpanları, fiyat hareketine baktık ama bu bilanço geçmişte kaldı. Biz geleceği satın alırız, geçmişte. Gelecekle ilgili simülasyon yapacağız. Nasıl yapacağız? Elimizde veriler var. Değil mi? E, hasılat verisi var. Favök verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Bütün bunlardan faydalanarak biz e, eğilimlerini de bilerek geleceğe tahmin etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu tamamen e, Matematiksel bir yaklaşım ama siz daha gerçekçi, daha real bir yaklaşım istiyorsanız gidip faaliyet raporlarını okuyup daha sağlıklı sonuçlara varabilirsiniz. Teşviği var mı, yatırımı var mı, e, yatırımı ne zaman sona erecek, e, banka borcu var mı, varsa faizi ne kadar falan gibi e, şeyleri ölçerek daha kesin sonuçlara varabilirsiniz. Haliyle altı yüz tane şirket olduğu için ben matematiğe başvuruyorum. Evvela bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş ona bakalım. Ben dört yüz yirmi beş lira defter değeri bekliyormuş, bekliyormuşum. Benim beklediğimden yüzde on altı nokta dokuz daha aşağı bir performans göstererek üç yüz elli üç lira otuz dokuz kuruş gelmiş. Ben de yanılmışım çünkü yüzde onu geçmiş arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tahminde bulunalım. Defter değerimiz üç yüz elli üç lira otuz dokuz kuruş. Ben bir sonraki çeyrek dört yüz yedi lira seksen bir kuruş bekliyorum. Ancak öz kaynak büyümesi çeyreklik kırk dört nokta kırk birden on beş nokta kırka gerileyecekmiş arkadaşlar. Dolayısıyla fiyat şu anda beş yüz sekiz lira elli kuruş. Ee, benim bulduğum değer dört yüz altmış üç lira on altı kuruş. Bunun içerisinde de seksen, seksen iki günlük faiz var. Bunu da çıkarttığınızda anlık değerim üç yüz kırk yedi lira yirmi dört kuruş. Yani bilanço geleceği zaman ben bu fiyatı bekliyorum. Yani bu değer. Bu şu anlama mı gelir? üç yüz kırk yediye mi düşecek diyorsun? Ben öyle bir iddia etmiyorum. Hiçbir şey iddia etmiyorum. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyat şuraya düşecek, buraya çıkacak demiyorum. Çünkü bunu benim bilmem mümkün değil. Bilsem en düşükten kendim alır, en yüksekten kendim satarım. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyatla kim ilgileniyor? Traderler ilgileniyor. Onlar da çekiyorlar çizgiyi. A bura destek, A bura direnç. Yok Ichimoku bulutuna girdi diyorlar. Yok ortalamayı kesti aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı diyorlar değil mi? Yok Fibon Ökkeş oldu, Fibon Hacı oldu, Fibon bilmem ne oldu diyorlar. Alım satım yapıyorlar ve para kazandıklarını iddia ediyorlar. Sosyal medyaya bakarsan bunların hepsi para kazanıyor ama e, kesinlikle katılmıyorum. Çünkü bunlar değer yatırımcısı işlem yapmadığına göre bunlar birbirlerine işlem yapıyorlar. Bunların yarısı kaybediyorsa yarısı kazanıyordur. Gerisi fasafiso arkadaşlar. E biz ne yapıyoruz? Biz değer alıp satıyoruz. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırımı olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz arkadaşlar. Bizim bulduğumuz seksen iki günlük sonraki değer bu ve seksen iki gün sonraki değerin de üstünde fiyatlanıyor. Bir. İkincisi anlık değerimiz de bu. Bugün ne kadar azalırsa bu anlık değer de o kadar yükselir. Sıfıra geldiğinde bunun biz dört yüz altmış üç lira bir değere ulaşacağını bekliyoruz. Sonra da yeni bilançoya bakacağız. Yani şu andaki performansıyla şirket yatırım yapılabilir e, şeyde değil, e, düzeyde değil. Neden? Nedeni şu, bak üç yüz elli üç liralık bir varlığınız var. Onu yüzde on beş nokta kırk oranda çoğaltırsanız doksan günde size kazandıracağı para kırk sekiz lira doksan kuruş. Ama siz onun için üç yüz elli üç lira vermiyorsunuz. Bak beş yüz sekiz lira veriyorsunuz. Bunu da faize koyduğunuzda, değil mi? yüzde on üç, on bir nokta yetmiş beşte faize koyduğunuzda bakın şu büyümeden daha az. Ama getirisi ne oluyor? Çünkü siz defter değerinin üstünde bir para veriyorsunuz. O zaman elli üç lira altmış dokuz kuruş oluyor. Yani bir yerde elli üç lira altmış dokuz kuruş var, bir yerde de kırk sekiz doksan var. Siz hangisini tercih edersiniz? Tabii ki çok olanı. İşte bu nedenle e, ne diyoruz? Yatırım için cazip değil. Şu anda faiz daha cazip gözüküyor. Bütün mesele bu. Ama sen ya senin büyümen atalı, ben on beş kırk e, bekliyorsun ama ben daha yüksek bekliyorum. O zaman da sen ona göre hesap yapacaksın. Ben böyle bekliyorum. Zaten bir önceki çeyrekte gördüğünüz gibi bakın benim beklentimde yüzde on altı daha aşağı gelmiş. Yani buradan da benim beklentimden daha aşağı gelmeyecek. E, değil mi? Yani, yani gelmeyeceğini kim bilebilir? Daha da yine tekrar aynı aşağı gelebilir. Bunu bilmiyoruz. Yukarı gelebilir mi? O da olabilir. Ee, ancak şu anda bizim matematiksel olarak tahmin ettiğimiz bu. Dolayısıyla bu bilançoya biz ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Zaten kar var ama kar öz kaynaklara etkisi olmamış. E kar varsa kar nerede, değil mi? Madem kar yaptın o zaman öz kaynakların büyümeyecek. Büyümemiş, küçülmüş. Bakın altmış üç milyar yetmiş altı milyondan altmış üç milyar dokuz yüz seksen iki milyon. Yani yüz yüz milyonluk bir aşağı yukarı daha fazla, hatta yetmiş altı burada. dokuz yüz ise yüz yetmiş altı, yüz, iki yüz milyonluk bir fark var arkadaşlar. Değil mi? O zaman nerede bu para? Yani kar yaptıysan para nerede? İşte bütün mesele bu. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla ben buna ne diyorum? Olmamış diyorum. Sevgili arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.